Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz oyanın yapılışını anlatacağım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyamız da çok çıtı pıtı narin güzel bir oya. İlk önce ara modeliyle başlayalım arkadaşlar. Altına zürafa yapmıştım daha önce. Şöyle tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine düğümümü attım. Ve aşağıya inerek kuyumcu kafesimi tamamlıyorum. Arada kuyumcu kafesi kullanıyoruz arkadaşlar. İsterseniz farklı bir modelde uygulayabilirsiniz. Araya 4 tane kuyumcu kafesi yaptım. Devamında 4 tane de zürafa yapıyorum. 4 tane zürafamı yaptıktan sonra artık yapraklarımı oluşturmak için bir yuva oluşturacağım arkadaşlar. Bunun için arada bir tane zürafa boşluk bırakıyorum. Ve bir sonraki zürafama batarak bir yuva oluşturuyorum. Bu yuvayı çok küçük yapmayın arkadaşlar. Çünkü yapraklarımızı geriye döndürdüğümüz zaman tekrar ileriye doğru kalkabiliyor yapraklarımız. O yüzden birazcık büyük yapmanızda fayda var. Ve tekrar yapmış olduğum yuvanın başına döndüm. Ve bu yuvanın içine sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Bir tane pırpır oluşturdum. Tepesine bir tane düğüm attım. Aşağıya inerek sinek kanadımı oluşturdum.
Ve tekrar yukarı çıkarak ikinci katımı yaptım. Üçüncü katımı yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Ve ilk yaprağımı tamamlamış oldum arkadaşlar. Buraya 3 düğümlü bir sinek kanadı yapıyoruz. Yine aynı şekilde ikinci yaprağımı oluşturuyorum buraya. Gördüğünüz gibi ikinci yaprağı da yaptım arkadaşlar. Ve şimdi üçüncü yaprağımı yapıyorum. Üçüncü yaprağımı da yaptım ve sinek kanatlarımı tamamladım arkadaşlar. Şöyle öne doğru kıvırıyorum yapmış olduğum sinek kanatlarını. Ve hemen şöyle dibindeki zürafaya bir tane düğüm atıyorum. Ve oyamı buraya sabitliyorum kalkmaması için. Ve yine devamında 4 tane zürafa yapıyorum. Ve 5. zürafamda tekrar sinek kanatlarımı özür diliyorum. Kuyumcu kafeslerimi oluşturmaya başlıyorum. Ve ara modelim olan kuyumcu kafesini yaptım.
Modelim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi biz üzerinin renkli kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, renkli ipimi aldım. Hemen burada başta ilk zürafama ipimi sabitliyorum. Buraya ipimi sabitledim. Ve burada sinek kanadımın yatıp kalması için, sabitlemek için kullandığım zürafaya batıyorum. Ve buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Bu yuvamızın içerisine 10 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Ona göre ayarlayıp o büyüklükte yapabilirsiniz. Şu kısa ipimi de şurada elimin altına alıyorum, İpimi saklamak için. Ve başa bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra buraya orta boyda 5 tane pırpır yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu boyutta 5 tane pırpır. 5 tane pırpırımı yaptıktan sonra baştaki pırpırıma batarak buraya bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Buraya ip uzatıyorum. İpimi bu başa aldım. Gördüğünüz gibi şu şekilde de ipimi uzattım oraya. Ve bu baştaki pırpırımın içine bir tane pırpır yapıyorum. Sonrasında yanındaki zürafalara batarak tek tek zürafa yapıyorum. Burada toplamda 4 tane zürafam olacak arkadaşlar.
Ve tekrar burada ipimi başa alıyorum. Buradaki zürafanın içine tekrar pırpır yapıyorum. Ve devamında yine sırasıyla zürafalarıma batarak eksiltiyorum arkadaşlar. Burada her sırada bir tane zürafamız eksilecek. Burada artık iki tane zürafam kaldı. Tekrar başa dönüyorum. Ve yine buraya bir tane pırpır yaptım arkadaşlar. Ve son zürafamı yapıyorum. Şöyle son zürafamın soluna doğru bir tane düğüm atıyorum. Çok ortalı atmıyorum düğümümü. Çünkü bu tepeye iki tane pırpır yapacağım. Bu tepeye iki tane pırpır yaptım arkadaşlar. Daha sonrasında bir sonraki zürafaya aşağıya inerek diğer taraftaki pırpırlarımızı yapıyoruz. Bu taraftaki pırpırlarımı da yaptıktan sonra şuradaki pırpırıma ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Ve sonrasında buradaki fazlalık iplerimi kesiyorum.
Ve hemen yanına diğer rengimi bağlayacağım arkadaşlar. Diğer rengimi de aldım arkadaşlar. Oyamı tersine çeviriyorum. Şöyle ipimi biraz burada uzun bırakıyorum. Ve hemen şuradan, şu dipten bir tane düğüm atıyorum. Ve daha sonrasında düzüne çeviriyorum. Burada ipim altta kalacak arkadaşlar. Üzerlerine pırpır yapacağım. Yine aynı şekilde buraya da 5 tane pırpır yaparak diğer yaprağımızı oluşturacağız. Evet arkadaşlar, aynı şekilde buraya da bir tane yaprak oluşturuyoruz. Ben bu yaprağı tamamlayayım. Daha sonra şu ortadaki sarı kısmın yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, diğer yaprağımı da tamamladım. Şu şekilde oyamı tersine çeviriyorum. Ve buradaki yaprakları geriye doğru yatırıyorum. Daha sonra şu ortadaki boş bıraktığımız zürafaya bu sarı ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra oyamı düzüne çeviriyorum arkadaşlar. Ve buradaki zürafanın içine 4 tane pırpır yapıyorum. Bu arada ipimizin uzun kalan kısmını da pırpırlarımızın altında götürmüş oluyoruz. Ve bu sayede pırpırlarımız daha düzgün kıvrılmadan duruyor arkadaşlar. 4 tane pırpırımı yaptım. Şimdi buradan fazlalık iplerimi kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten şahane duran bir model arkadaşlar. Yapım hem kolay hem de oldukça zevkli ilerleyen bir model. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum.
Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.